Hazreti Enes radıyallahu anh şöyle diyor. Namaz vakti girince evi yakın olanlar evlerine gittiler. Bazıları da oldukları yerde kaldılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme taştan yapılma bir kap getirdiler. İçine Resul-i Ekrem'in eli sığmayacak kadar dar olan bu kaptan orada bulunanların hepsi abdest aldı. Bazıları Enes'e orada kaç kişi vardınız diye sorunca Enes 80 kişiden fazlaydık dedi. Buhari ve Müslim'in diğer bir rivayeti de şöyledir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir su kabı istedi. İçinde birazcık su bulunan fakat derin olmayan geniş bir kap getirdiler. Resul-i Ekrem elini suya soktu. Enes şöyle dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin parmaklarının arasından kaynayan suya bakmaya başladım. O sudan 70-80 kadar adam abdest aldı. Bu konudaki diğer bir rivayette Abdullah İbni Zeyd radıyallahu anh'ten şöyle diyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bize geldi. Kendisine bakır bir kap içinde su getirdik. Sonra o suyla abdest aldı. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Temiz olmak şartıyla taştan yapılma eşyalar ve su kapları kullanılabilir. 2. Ashab-ı kiramın yiyecek ve içecek bulamadığı zamanlar Allah Teala'nın izniyle Peygamber Efendimiz birçok defa mucizeler göstermiş, suları ve yemekleri bereketlenmiştir. 3. Bakır kaplardaki su ile abdest almakta hiçbir sakınca yoktur. 4. Peygamber Efendimiz bazı sahabilerini evlerinde ziyaret eder, hatta bazen orada abdest alıp namaz da kılardı. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu hadis-i şeriflerin mucibince amel edebilmeyi nasip eylesin. Amin.